Altın çöpe düşse değerin kaybeder mi? Tenekeyi parlatsan hiç çeyrek altın eder mi?
Ustacığım kaç para şu anda çeyrek altında?
iki yüz kırk üç lira satışımız var.
Yarım altın ne kadar?
Yarım altın dört yüz seksen beş lira.
Öbürü de tam altın mı?
Evet.
Peki bunların gramajları ne kadar?
Çeyreğimiz, yarım altınımız, cumhuriyet altınımız, gramajlarımız çeyreğimiz bir yetmiş beş, yarım üç elli, tam altın yedi gram.
Ha, bunlar şu popüler olarak satılan mallar değil mi?
Evet. En çok hem tasarrufa yönelik hem takıya yönelik, genelde düğün takısı olarak kullandığımız için çocuk görmelerde olsun, düğünlerde olsun, akraba ziyaretlerinde olsun, ev görmelerinde olsun en çok sattığımız ürünlerimiz.
Anladım. Evet.
Alım satımda kayıp fazla olmadığı için, işçilik kolay olmadığı için tasarrufa yönelik en uygun sattığımız ürünlerimiz.
Şu anda satışa hazırlanıyor.
Evet. Bugünkü Kuyumcular Derneği'nin vermiş olduğumuz ki fiyat listemiz yüz kırk bir lira olup çeyrek altınımız iki yüz kırk üç lira.
He, he gram fiyatı.
Evet, yarım altınımız dört yüz seksen beş lira, tam altınımız da altı yüz dokuz yüz yetmiş lira.
Anladım.
Evet. Almış olduğumuz kulp suyukları kulpladıktan sonra işte kurdelesini takıp satışa hazırlıyoruz.
Satışa hazırlıyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Tamam. Buradakilerin hepsi çeyrek.
Bundan sonra.
En çok satılan çeyrek altın olduğu için galiba.
Onları biraz daha tam şöyle çıkarayım ki.
Çok güzel.
Altın çöpe düşse değerin kaybeder mi? Tenekeyi parlatsan hiç çeyrek altın eder mi?